Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi bir İstanbul dört yüz bekçi alımı ile ilgili son dakika bilgisi ve sınava girmeden önce bilmeniz gereken bilgileri paylaşacağım sizlere. Öncelikle arkadaşlar sınav giriş yerleri açıklandı ve sınavla ilgili konular ve soru dağılımları paylaşıldı. Ve bu arada arkadaşlar sayfamda bekçilik sınavı çıkmış sorularına ulaşabilirsiniz. Sınav konuları ve soru dağılımları ise şu şekilde. Sınavda yanlış cevap doğru cevabı da etkilemiyor bu arada. Herkes bu soruyu soruyor genelde. Soru dağılımlarına bakacak olursak şu şekilde. Sınav konuları iki bin on sekiz yılı ve öncesi müfredat programlarından oluşmaktadır. Orta öğretim düzeyi Türkçe yirmi soru geliyor arkadaşlar. Sosyal bilgiler ilk öğretim düzeyinde geliyor ve on beş soru geliyor. Fen bilgisi ilk öğretim düzeyinde geliyor, on beş soru. Hayat bilgisi ilk öğretim düzeyinde geliyor ve on beş soru. Matematik orta öğretim düzeyinde geliyor ve on beş soru. Genel kültür orta öğretim düzeyinde geliyor, yirmi soru. Genel toplam soru sayımız yüz tane arkadaşlar. Burada ilk öğretim düzeyinden kastı sekizinci sınıfa kadar olanlar. Orta öğretim düzeyi de lise konuları. Lise seviyesi yani. Sınavın değerlendirilmesiyle ilgili şu bilgiler paylaşılmış. Değerlendirme yüz tam puan üzerinden yapılacak olup doğru cevaplar dikkate alınarak elli ve üzerinde puan alanlar başarılı sayılacaktır. Her soru eşit puan ağırlığına sahiptir. Başarı puanı hesaplamasında doğru sayısı bölü soru sayısı çarpı yüz formülü kullanılacaktır. Yanlış cevaplar doğru cevapları etkilemeyecektir. Cevap anahtarında hata olması ve bu hususun Merkez Sınav Kurulu kararı ile belirlenmesi sonucunda sorular iptal edilmeyecek. Soru soruların doğru seçenekleri dikkate alınmak suretiyle değerlendirmeye bu sorular dahil edilecektir. Diğer bir madde ise değerlendirme sırasında Merkez Sınav Kurulu kararı veya yargı mercileri tarafından iptaline karar verilen sorular değerlendirme dışı bırakılarak geçerli soruların puan değerinin yeniden hesaplanması suretiyle puanlama yapılabilir. Sınavla ilgili bilgilere gelecek olursak sınav saati herkes biliyor zaten, saat ikide, yani saat on dört sıfır sıfırda. Toplam yüz yirmi dakikamız var. A ve B kitapçığı şeklinde gelecek ve cevap seçeneği de beş. Soru sayımızı söylemiştik. yüz tane sınav, yüz tane sorumuz var. E, maddelerine gelelim. Sınavda çoktan seçmeli beş seçenekli testlerden oluşan A ve B soru kitapçığı kullanılacaktır. Kullanımı doktor raporu ile belirlenen hasta veya engellilere ait cihazlar hariç sınava gelirken yanlarında çanta, cüzdan, cep telefonu, saat, kablosuz iletişim sağlayan cihazlar ve kulaklık, kolye, küpe, bilezik, yüzük, broş ve benzeri eşyalar ile her türlü elektronik ve mekanik cihazlara, depolama, kayıt ve veri aktarma cihazları, databank, sözlük, hesap makinesi, kağıt, kitap, defter, not defteri ve benzeri dokümanlar, pergel, açı ölçer, cetvel ve benzeri araçlar, ruhsatlı veya ruh, resmi amaçlı olsa bile silah veya silah yerine geçebilecek nesneleri bulunan adaylar sınav binasına alınmayacaktır. Adaylar sınava gelirken yanlarında iki adet siyah uçlu kurşun kalem, silgi ve kalemtıraş bulunduracaklardır. Ayrıca adaylar sınava bandajı çıkarılmış şeffaf şişe su getirebilir, getirebilirler. Adaylar sınava sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgelerinden birisi, yani T C kimlik numaranızın yazılı olduğu nüfus cüzdanı veya pasaport veya sürücü belgesi olabilir. Sınav giriş belgesi ve geçerli kimlik belgesi yanında olmayan adaylar sınava alınmayacaktır. Adaylar nüfus müdürlüklerince verilen fotoğraflı, imzalı, mühürlü, barkodlu, kare kodlu geçici kimlik belgesi, T C kimlik kartı talep belgesi ile sınava alınabileceklerdir. Sınav soruları ve cevap anahtarları yirmi iki Ocak iki bin yirmi bir tarihinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın internet adresinde yayınlanacaktır. Sınav sonuç bilgileri on beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinden itibaren e, yine Milli Eğitim'in internet sitesinden yayınlanacaktır. Herkese şimdiden başarılar dilerim arkadaşlar. Soru ve önerileriniz varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.